Merhaba arkadaşlar, ben Ritim Biyoloji yazarlarından Özlem Ayşegül Malıcı. Bugün sizlerle denetleyici ve düzenleyici sistemlerden duyu organları test 2'yi çözeceğiz. Soru 1. Yukarıda şematik olarak gösterilen çubuk ve koni reseptörleri ile ilgili hangileri doğrudur? Koni reseptörleri cisimlerin renklerini daha net görmemizi sağlar. Koni reseptörlerimiz aydınlıkta görmeyi sağlar, renklere karşı duyarlı bir reseptör çeşididir. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz çubuk reseptörleri ışığa daha duyarlı olduğundan gece net görmemizi sağlar. Az ışıkta çubuk reseptörlerimiz rodopsin pigmenti üretir. Rodopsin reseptörlerin ışığa daha duyarlılığını arttırır. Böylece karanlıkta cisimlerin şekillerinin daha net algılanmasına yardımcı olur. Bu yüzden ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüz sarı beneğin çevresinde koni reseptörleri, merkezinde ise çubuk reseptörler daha yoğundur. Bu ifademiz ise yanlıştır. Çünkü sarı beneğin çevresinde çubuk reseptörleri, sarı beneğin merkezinde ise koni reseptörleri yer almaktadır. Ve bu nedenle bir cismin yan taraftan görüş alanımıza girdiğinde o cismin önce şeklini sonra rengini algılamaktayız. Bu yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Dördüncü öncülümüz koni ve çubuk reseptörlerin görevini yapamaması sonucu miyopi ve hipermetropi göz kusurları ortaya çıkar. Arkadaşlar, miyopi ve hipermetropi göz kusurlarımız cisimden gelen ışığın retinanın önüne ya da retinanın arkasına düşmesi sonucu ortaya çıkar. Yani bu iki göz kusurunda da mercek bozukluğu kaynaklıdır. Koni ve çubuk reseptörlerin görev yapamaması sonucu değildir. Bu yüzden doğruyu aradığımız için birinci ve ikinci öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır. Soru 2. Göz 3 tabakadan oluşmuştur. En dışta sklera yani sarı tabaka, ortada koroid yani damar tabaka, en içte ise retina yani A tabaka yer alır. Retina içerdiği fotoreseptörler ile görüntünün algılanmasını sağlar. Retinadaki sarı benek bölgesine düşen görüntünün algılanmasına rağmen kör nokta bölgesine düşen görüntünün algılanamamasına faktörlerinden hangileri neden olur? Arkadaşlar, kör nokta dediğimiz bölgemiz gözde bulunan sinirlerin yani optik sinirlerin toplanıp göz küresinden çıktığı noktada fotoreseptörler bulunmuyor. Ve bu nedenle bu kısımda görüntü algılanmıyor. İşte bu noktaya biz kör nokta diyoruz. Ve buradan yola çıkarak birinci öncülümüz kör noktaya ışık düşmemesi, görüntünün algılanmamasıyla alakalı bir ifade değildir. İkinci öncülümüz fotoreseptörlerin belirli dalga boyundaki ışıkla uyarılması ifadesi de değildir. Üçüncü öncülümüz ise kör noktada fotoreseptör bulunmamasıdır. Kör nokta dediğimiz yer optik sinirlerin göz küresinden çıkıp toplandığı ve fotoreseptörlerin yer almadığı bölgedir ifadesini kullanmıştık. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkımızdır. Üçüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Miyop göz kusuru bulunan kişilerle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Birinci öncül, görüntü retinanın arkasına düşer. Miyop göz kusuru olan kişilerde görüntü retinanın arkasına değil arkadaşlar önüne düşer diyeceğiz. Bu yüzden birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncül, göz küresi optik eksene paralel uzanmıştır ifadesi doğrudur. Üçüncü öncül, merceğin kırıcılığı azalmıştır. Miyop olan kişilerde merceğin kırıcılığı artar arkadaşlar. Merceğin kırıcılığı azalmaz. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Dördüncü öncülümüzde yakın nesneler daha net görünür. Miyop olan kişiler uzağı net göremezler, yakını daha net görmüş olur ifadesi de doğrudur. Bu yüzden cevabımız 1, 3 A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Göz küresinin içindeki koroid yani damar tabakayı saran melanin pigmentinin temel görevi aşağıda verilenlerden hangisidir? Melanin pigmentimiz damar tabakamızda yer alıp gözümüze renk vermemize yardımcı olur ve ayrıca melanin pigmenti fazla ışığı emerek göz içindeki ışık saçılmalarını ve yansımalarını engellemektedir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. sorumuz ile devam ediyoruz. Bazı görme bozuklukları ve bu bozuklukların düzeltilme yöntemleri aşağıda verilmiştir. Buna göre görme bozuklukları K, L, M ve bunların düzeltilme biçimleri X, Y, Z ile ilgili olarak yapılan aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, şekillere baktığımız zaman K görme bozukluğu astigmatizmdir.
L olan görme bozukluğumuz ise miyopidir. M olan görme bozukluğumuz ise hipermetropidir. Düzeltilme biçimlerine bakacak olursak Z olan düzeltilme biçimi dış bükey mercektir. Dış bükey mercek. Y olan düzeltilme biçimi silindirik mercektir. Silindirik mercek. Ve X olan düzeltilme biçimimiz ise iç bükey mercektir. Buradan yola çıkarak baktığımızda astigmatizm dediğimiz görme bozukluğumuz silindirik mercekle düzeltilecek. Yani K, Y'ye karşılık gelmelidir. Miyop olan göz kusurumuz ise iç bükey mercekle düzeltilmelidir. Buradan yola çıkarak L, X'tir. Hipermetrop olan görme kusurumuz ise arkadaşlar dış bükey mercekle yani Z ile düzeltilmelidir. Buradan yola çıkarak cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6. sorumuz ile devam ediyoruz. İnsanda görme olayında olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerinden hangisinde doğru verilmiştir? Görme olayında cisimden gelen ışığın ilk önce korneadan geçerek kırılması gerekmektedir. Daha sonra korneadan geçen ışık kırıldıktan sonra göz bebeğinden geçmesi gerekmektedir. Daha sonra ikinci kez ışık göz merceğinde kırılmalıdır ve en son olarak cismin görüntüsünün ters bir şekilde sarı beneğe düşmesi gerekmektedir. Buradan yola çıkarak doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuz ile devam ediyoruz. Gözden beyin korteksine gidecek sinirler optik kiyazma denilen bölgede çapraz yaparak beyne ulaşır. Yukarıda verilen optik kiyazma şekli ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sağ görme alanından gelen tüm uyarılar beynin sağ yarım küresine iletilir. Sağ görme alanından gelen uyartılara baktığımız zaman sol gözümüze ve sağ gözümüze gidiyor. Sol gözümüzden gelen uyartılar beynimizin sağ kısmına, sağ gözümüzden gelen uyartılar ise beynimizin sol kısmına gidiyor. Yani tüm uyarılar beynin sağ yarım küresine iletilmemektedir. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncüle baktığımızda sol beyin yarım kürelerinin hem sağ hem de sol gözden gelen uyartılarına ulaştığını görmekteyiz. Evet, şöyle baktığımız zaman sol gözden gelen uyartılarımız beynimizin hem sağ kısmına hem de sol kısmına uyartı iletmektedir. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüz görme sinirleri optik kiyazmada sinaps değil arkadaşlar, çaprazlama yapar ifadesi kullanılmalıdır. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız 2 B şıkkıdır. 8. sorumuz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şemada gözün enine kesiti ve bazı kısımları gösterilmiştir. Şekilde gösterilen yapılarla ilgili hangileri doğrudur? Kirpiksi kaslar kasıldığında asıcı bağlar gevşer. Yakına ve uzağa bakma esnasında kirpiksi cisim dediğimiz kaslarımız kasılır veya gevşer. Bununla beraber asıcı bağlarımız gevşer veya kasılır ifadesini kullanırız. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. İkinci öncülümüze baktığımızda göze gelen ışınlar mercek ve kornea da kırılır demiş. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Cisimden gelen ışık ilk önce korneada, daha sonra da mercekte kırılmaktadır. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüzde kan damarlarının gözde en yoğun bulunduğu yer A tabakadır demiştir. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Kan damarlarının gözde en yoğun bulunduğu yer damar tabakadır arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, testimizin son sorusu ile devam ediyoruz. Aşağıda bir elmanın görüntüsünün göz tarafından algılanması şematize edilmiştir. Evet arkadaşlar, şekle baktığımız zaman elma olan cismimizden gelen ışık ilk önce korneada, daha sonra mercekte kırılıyor ve camsı sıvıdan hareket ederek görüntüden gelen ışık retinada ters bir şekilde görünmüş oluyor. Buradan yola çıkarak bu görüntünün oluşma süreci ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, görüntüden gelen ışınlar kornea ve mercekte kırılır. Doğrudur. B şıkkı, görüntü sarı benekte ters, yani retina dediğimiz bölgede ters, iki boyutlu, küçük ve sanaldır. Evet, şekline baktığımız zaman buradaki elma daha büyük ve düz. Buradaki retinamızdaki şeklimiz ise ters, iki boyutlu, küçük ve sanal bir şekilde görülmektedir.
C şıkkımız görüntüden gelen ışık miktarının ayarlanması iris kaslarının kasılıp gevşemesiyle olur. Yani burada yakına ve uzağa bakmakla alakalıdır. İristeki düz kaslarımızın kasılıp gevşemesi görüntüden gelen ışık miktarının ayarlanmasıyla ilgilidir arkadaşlar. C şıkkımız ise doğrudur. D şıkkı camsı sıvı göz içi basıncı oluşturur ve göz şeklimizin korunmasına yardımcı olur. Bu ifademiz de doğrudur. E şıkkı fotoreseptörler gözün her tabakasında bulunur demiş. Ama fotoreseptörlerimiz gözümüzün her tabakasında değil arkadaşlar. Gözümüzün A tabakası yani retina adı verdiğimiz tabakamızda yer almaktadır. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.